Türkiye'de mevcut gündemin, bir saniye, bir saniye düzeltiyorum. Türkiye'deki mevcut, boğucu, sıkıcı, kendinden başka hiçbir şeyi konuşturmayan politik gündemin dışında farklı, yenilikçi, değişik bir şeyler dile getirdiğinizde, belki dezavantajlı bir ya da birden fazla grubun iyiliğine olan bir şey, alacağınız tepki ve bu karşınızdaki kişinin muhafazakarlığından ya da modernliğinden bağımsız olarak tamam, yani iyi güzel ama yani bunların şimdi sırası değil. Önce bir X, Y, Z'yi halledelim. Sonra yani ileride, çok ileride, aslında hiçbir zaman bunları konuşuruz. Beden de bu konuların başında geliyor. Hayır, beden olumlaması ya da beden kabulünden bahsetmiyorum. Benden bu videoda kendini sev, kendine bayıl, bedenini sev, sen harikasın gibi işe yaramayan aforizmalar da duymayacaksınız. Bugün bir politik alan olarak bedenden ve yine bir politik eylem olarak beden nötrlüğünden bahsedeceğiz. Ben Vildan Ay, kanalıma hoş geldin.
Şimdi yürüyeceksin ve yürürken ben dünyanın en güzel kadınıyım diyeceksin.
Ben dünyanın en güzel karısıyam.
So I pose the question to the women in this room today. Please raise your hands if you would trade 5 years of your life for the so-called perfect body.
Neden seçimler, CHP'de değişim sancıları, ne bileyim iktidarın ekonomik politikaları değil de siyaseti beden üzerinden ele alıyoruz? Şimdi sırası değil, ileride bir gün, şimdi başka sorunlarımız var, Türkiye'nin istisnai bir durumu var, dene, dene, bireysel olan ve bireysel olanın üzerinden tüm topluma yayılan konular politika dışında bırakıldı. Ve sıkıcı gündem tartışmalarıyla ilgilenmeyenler apolitik olmakla yaftalandı. Halbuki şu anda sosyal medyada var olan bir bireyseniz, ki bunu izliyorsanız öylesiniz ve Türkiye'nin %73'ü de öyle, bedenlerimizin her geçen gün objeleştirilmesine tanıklık ediyorsunuz. Mutlu ve refahlı bir hayat için içinde sağlıkla var olmamız, huzurlu ve güvende hissetmemiz gereken bedenlerimiz daimi şekilde karşımıza çıkan öncesi ve sonrası halleriyle yaftalanıyor. Sonrası olmak varken öncesinde kalmak bizim aptallığımız, beceriksizliğimiz oluyor. O yüzden gelin bir kere de bunun sırası olsun. Bugün kendi bedenimiz için de rahat etmeyi, bir başka videoda herkes için erişebilir sağlığı, bir başkasında ev sahibi olma hakkını, bir başkasında kapitalizm sonrasını neden hayal edemediğimizi konuşalım. Sırayı kurgulanmış sorunlara değil de bunlara verince ne oluyormuş? Gelin birlikte bakalım. Eğer bu konudaki kavramlar hakkında bilgi değilseniz önce onlara birlikte bir bakalım. Söz konusu beden olunca sıkça duyulan 3 tane kavram var.
Bir, beden olumlaması. Beden olumlamasının amacı çoğunlukla Batı kültüründe görülen sınırlayıcı güzellik algılarına ve kalıplarına karşı çıkmak. Beden olumlaması şekillerine, kilolarına, renklerine veya boyutlarına bakılmaksızın tüm bedenleri iyi olarak görür. Kapsayıcıdır ve büyük bedenlerin kabulüne odaklanır. Beden kabulü. Bazıları için aynada gördükleri bedeni beğenmek ve kutsamak imkansız gelebilir. İşte burada beden kabulü insanların o an neden memnun olmadıklarını ve rahatsız olduklarını keşfetmeye davet eder. Beden kabulü bu duygulara bedenlerine karşı olumsuz bir şekilde tepki vermek yerine insanların duygularıyla şefkatli ve kabul eden bir şekilde yaklaşmasını teşvik eder. Ve beden nötrlüğü. Bu kavram olumlu duygulara yönelmek ya da kabul etmek yerine bir kişinin bedeni hakkında öyle çok da düşünmeden var olabileceğine odaklanır. Beden nötrlüğü bir bedenin sadece organlarımızı taşıyan bir araç olduğunu ve asla bizi tanımlayan en önemli şey olmadığını öne sürer. Beden olumlamasından farklı olarak beden nötrlüğü kişinin bedenine karşı öyle olumlu duygular hissetmesini gerektirmez. Bedeninizi sevmek, kabullenmek, ona bayılmak zorunda değilsiniz ama ne olduğundan bağımsız olarak sağlıklı ve mutlu bir şekilde var olabilirsiniz. Yani o da işlevselliğe bakmak, değerin tek göstergesi olarak fiziksel görünümü ele almamak. Beden nötralitesi özetle böyle sevgiyle nefret arasında nötr bir yol sunar ve bedeninizi beğenmek zorunda değilsiniz ama onunla barış içinde yaşayabilirsiniz der. Çeşitli kaynaklar beden nötralitesi kavramının ilk olarak 2015 yılında internette aranmaya başlandığını gösteriyor. Ve bu hareket beden pozitivite akımına karşı ondan duyulan rahatsızlıktan ötürü ortaya çıkıyor. Zira sosyal medyadaki beden pozitivite akımı başlangıç amacından oldukça uzak, rahatsız edici bir seviyeye ulaştı. Hareketin kökenlerinden habersiz, tam olarak ne ifade ettiğini düşünmeyen, hatta çoğu zaman en çok ayrıcalığa sahip olan kişiler bedenini sev, kendini beğen, olduğumuz halimizle güzeliz paylaşımları yapıyorlar. Yani hali hazırda çekici olan, engeli olmayan, beyaz, zayıf, ayrıcalıklı durumda olan kişiler beden pozitivite kavramını sahiplenmiş durumda. Kabul edelim ki bedenini sevme akımı 36-38 beden aralığında giden kadınların aldıkları birkaç kilolarıyla barışma dışında pek de bir işe yaramadı ve zaten çoğu çalışmalar yeme bozukluklarının ciddi şekilde artışta olduğunu gösteriyor. Bir de güzellik standartlarına göre en muhteşem kabul edilen vücuda sahip kişiler bile her zaman bedenini sevmeyebilir. Vücut pozitivite hareketi aynaya baktığınızda kendiniz hakkında olumlu mantraları tekrar etmenizi, güzelim, bedenimi seviyorum, harika görünüyorum gibi ifadeleri tekrar tekrar günlük hayatınıza katmanızı söyler. Ta ki bu gerçekliğiniz olana kadar. Tabii ki kendimizi, vücutlarımızı sevmemizde, beğenmemizde bir sorun yok. Ama burada sevginin ne anlama geldiğini gerçekçi olarak ele almamız önemli. Bir de bu kendini sevme iddiası politikasız bir alan, politikadan bağımsız bir girişim. Halbuki bedenlerimiz birer politika alanı.
İktidarda hangi görüş varsa bedenlerimiz üstünden bize ört, kapat ya da aç, göster, gösterme, ye, iç, çalıştır, doğur gibi talimatlar verir. Üstelik beden pozitivite hareketi her zaman politik olmuştu. Bu hareket 60'lı yıllarda Amerika'da Afrika kökenli şişman kadınlar tarafından şişmanofobinin, yani şişmanlara yönelik ayrımcılığın aslında siyahilere yönelik nefretten kaynaklandığını söyleyerek bunun vurgusuyla başlatılmıştı.
Oh, well, let's see here. Well, we need to let this out here. Right, way out. Hopefully we can dig up some extra fabric. And this, yes, this needs some serious work here. And frankly, I think we're better off just starting from scratch on this one.
Okay, good. Can I take this off now?
Oh, sure, certainly, darling. Go ahead. All right.
We will fix the hem on Krista's and we'll just start over on the other one.
Carmen. The other one's name, it's Carmen. Carmen. And you know what, Lydia? Just forget about the dress, okay? We can just tell everybody that Carmen's Puerto Rican. And it never occurred to you that she might be built differently. Or that unlike you and your daughter, she has an ass. That the tailor didn't have enough bolts of material to cover. Or better yet, just tell everyone there is no Carmen. Carmen doesn't exist.
Muhtemelen şimdiye kadar şişmanlığı hiç bir kimlik olarak düşünmediniz. Çoğumuz şişmanlığı atlatılması gereken bir sorun, bir hastalık, bir yenilgi olarak görürüz. Beden nötralitesi hareketinin temellerini öğrenmek beni içselleştirilmiş şişmanofobimden ve şişmanofobiyi tekrar tekrar üreten bazı söylemleri tekrarlamaktan kurtardı. Ya şişmanlık iyi bir şey mi efendim, niye sağlıksızlığı övüyorsunuz? O zaman gelin diyet kültürü üzerine de bir konuşalım. Diyet kültürü sağlığın ancak ve ancak zayıflık üzerinden elde edilebileceğine dair inanç, değer ve normlardan oluşur. Diyet kültürü herkes için ideal ortak bir kilo olduğunu iddia eder ve sağlığı etkileyebilecek diğer faktörleri tamamen görmezden gelir. İdeal kiloya ulaşanların da yalnızca daha sağlıklı değil, aynı zamanda ahlaki olarak daha üstün, daha çok takdir edilesi, daha beğenilesi olduğu imasını taşır.
I started seeing hunger and mealtime misery as a sign of virtue. Wolf says that one of the things that kept her trapped in anorexia for so long was the genuine pleasure she got from looking down on other women who, quote, lacked the discipline to do it. There is a dark, addictive pleasure to being a little fascist towards yourself.
Diyet kültürüyle ilgili en önemli derdim de sağlığın sadece bireylerin elinde olan, sadece onların sorumluluğundaki bir alan olarak tanımlaması. Yani sağlıklı değilsen bu senin suçun. Bu bir kişinin fiziksel ve zihinsel sağlığını etkileyen tüm çevresel faktörleri, sistemsel tüm sorunları göz ardı etmek demek. Diyet kültürü o kadar yaygın ki doktorlar ve sağlık çalışanları da bundan azade değil. Örneğin zayıf bedenli bir insan olarak diz ağrısı şikayetiyle doktora başvurursanız pek çok kök neden araştırılır. Ama şişman, kilolu bir insan olarak yine aynı şikayetle doktora gittiğinizde tek bir tedavi vardır: kilo ver. Vücut ağırlığıyla sağlığı birleştiren en önemli faktörlerden bir tanesi de beden kitle endeksi. Bu ölçüm aracı çok uzun süredir hem muayenelerde hem de sağlıkla ilgili genel toplumsal araştırmalarda bir ölçüt olarak kabul ediliyor. Ancak basitçe boy kilo oranı ile ilgili bu ölçüm kemik yoğunluğunu, vücut bileşimini, kas kütlesini, vücut yağ yüzdesini, cinsiyet ve ırk farklarını ve diğer çevresel ve biyolojik etkileri dikkate almaz. Yani bu ölçüm sizi obez olarak ölçebilir ama yağ ölçümünüzü dikkate almaz. Araştırma beden kitle endeksi ölçümüyle obez olarak işaretlenen kişilerden %50'sinin metabolik olarak sağlıklı olduğunu, yani yüksek tansiyon, kolesterol gibi şikayetlerinin olmadığını belirlemiş. Ve üstelik bunlar kilodan, beden ağırlığından çok daha önemli faktörler sağlıklı olup olmamak konusunda. Elbette beden kitle endeksi daha yüksek insanların vücut ağırlıklarının %5'i ile 10'u arasında bir kilo kaybı yaşadıklarında kolesterol, yüksek tansiyon, şeker gibi sorunlarında da iyileşme olduğunu gösteren araştırmalar var ve bu nedenle beden nötralitesi gibi kavramları savunan insanlara karşı obeziteyle mücadelede etkinliği kanıtlanmış yöntemleri gölgelemekle suçlamak eleştirilerinin farkındayım. Ancak 1. Bu araştırmalara yönelik de ölçümleme gruplarının yeterince büyük olmadığı, karşılaştırma gruplarının yanlış olduğu, daha sonrasında verilen kilonun geriye dönüşüyle ilgili faktörleri ölçmediklerine dair başka eleştiriler de var. Ve 2. Obeziteyle mücadele konusunda mevcut stratejilerden farklı olarak beden nötralitesi gibi kavramların etkinliğinin daha yüksek olup olmayacağını sınamadık. Bu arada vücut nötralitesi zaten sağlıksız seçimler yapmak, kanserojen etkisi kanıtlanmış hamburger, patates kızartması gibi yiyecekleri sürekli tüketmek anlamına da gelmiyor. Tam tersi bedeni dinlemek anlamına geliyor. Yani kaygıyı kilo alıp vermeye değil de bedenin işaretlerine yönelttiğinde bakalım yemekle aranda nasıl bir ilişki olacak? Bir şey yediğinde mideni mi ağrıttı, gaz mı yaptı, sindirilmesi zor mu oldu? İnsanı buna fark etmeye yönlendiriyor.
Ben hayatım boyunca 3-4 kilom var ise de her zaman kendime yakıştırmışımdır. Hayatım boyunca zayıflamayı değil, en ufak bir şekilde gıdamdan kesmemeyi bilen bir kadınım. Çünkü ben hayatta hücremi eritmem. O bakımdan yerim, yediğiniz sürece iyi yeni hücre oluşur. O yüzden bunun çok iyi bilincinde olduğum için ben öyle zayıflayanlara da böyle şaşar kalırım.
Aslında benim için tüm bu hareketlerin en önemli noktası, ortak noktası şişmanlığın, farklılığın kabulü ve kamusal alanda ifade edilir olması. Şişman olmak kötü, zararlı ya da beceriksizce değil, tüm varoluşlar gibi bir varoluş şekli ve farklı bedenlere yönelik ayrımcılığa ve temsil eksikliğine bir dur dememiz gerekiyor. Yani trans kadınların sadece hoppa ve eğlenceli şarkıcı olduğu, şişmanların da güzel ve çekici olanların komik tatlı arkadaşları olarak yan rollerde yer bulabildiği popüler kültür işlerine hayır demek. Genetik zayıflığını disiplin ve sporla açıklayan kişilerin hesaplarından uzak durmak, engelli kişileri sadece paralimpik olimpiyatlarda gösterdikleri ve göğsümüzü gururla dolduran başarıları dışında sosyal düzlemde görebilmek. Böyle bir kültürel alanın parçası olmaktan bahsediyorum. Toplumsal olarak perspektifimizi bütün bedenler güzeldirden sistematik transfobi, şişmanofobi, mizojeniye dur diye çevirmemiz gerekiyor. Zira bir şeyleri popüler hale getirmenin çok da bir anlamı yok. Kocaman kalçaları popüler kültürün ortasına koyan Kardashian ailesi bu akım yaygınlaşır yaygınlaşmaz onlardan kurtulan ilk kişiler oldu. Trendler gelir, trendler geçer. Bir dönem sıfır bedenler ön plandadır, bir dönem daha kıvrımlı bedenler. Ama neyin görünür ve temsil edilir olduğu çok önemli. Çünkü bedenimizle ilişkimizi etkileyen faktörlerin en başında sosyal medyadaki etkileşimimiz geliyor. Beden nötralitesi konusunda biraz olsun aklınızı çelebildiysem bundan sonra atacağınız ilk adım sosyal medyada etkileşime girdiğiniz hesaplara bir göz atmak olsun. Sizi belirli bir beden tipine odaklanmaya yönelten hesapları takibi bırakabilir, sessize alabilir ya da görmezden gelebilirsiniz. Sosyal medyada etkileşim halindeyken kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu hesap bedenimi başkalarıyla karşılaştırmama, yargılamama veya değiştirmeyi istememe neden oluyor mu? Bu içerikleri izlerken nasıl hissediyorum? Bu hesap kapsayıcı mı yoksa tek tip bir varoluşu mu öne çıkarıyor? Bugünkü videoda diyet kültürü içinde var olabilmenin en kolay ve görece en erişilebilir yolu haline gelen estetik müdahaleler meselesine hiç değinmedim. Çünkü onu bir başka videonun konusu yapmak ve o videoda da ölümü yenmeye, yani genç kalmaya, genç kalmak üzerinden ölümü yenmeye dair varoluşsal ihtiyacımızla bunun beyhudeliği arasında sağlıklı bir denge kurabilmeyi umuyorum. Konu ilginizi çektiyse yorumlarda buluşalım. Bu arada siz de beğenmeyi, takip etmeyi ve bu konuyla ilgisi olabileceğinizi düşünen kişilerle kanalı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.